Merhaba sevgili Satoshi takipçileri, ben iç mimar Eda Aydın. Konsept Mekanlar'ın bu bölümünde Nişantaşı Teşvikiye'deyiz ve bir restorana konuk oluyoruz. Şu anda restoranın giriş avlusundayız. Buradan içeri devam edelim. Mekanın planı uzun ince bir dikdörtgenden oluşuyor. Bu dikdörtgenin en başında giriş alanı var ve minik, minikçe bir bahçesi var. Arka tarafta da daha geniş bir bahçesi var. Mekana ilk girdiğinizde sağda sedirli bir oturma alanı mevcut. E, restoranlarda genelde sedir çok tercih edilen bir şey. Çünkü e, kişi sayısında çok kolay değişikliğe gidebiliyorsunuz. Masaları birleştirerek, ayırarak size çok farklı oturum imkanı sağlıyor. Hemen girişte solda bir tane büyükçe e, yuvarlak masa var. Onun arkasında çok uzun bir bar alanı var. Genellikle oturumun zaten bar etrafında olması planlanmış. Barın hemen karşısında kalan koridor dar bir koridor. O yüzden oraya mini iki kişinin oturacağı birkaç tane yine bar taburesi ve bistrolar yerleştirilmiş. Mekanda kullanılan malzemeler genellikle nostaljik malzemeler. Mesela bu sedir alanının arkasında kullanılan rustik çiniler ve üstündeki eskitme boya buraya böyle tarihi bir hava katmış aslında. Yine zeminde terazo malzeme tercih edilmiş. Terazo çok yönlü bir malzeme. İçindeki taşların rengini, pigmentini, her şeyini siz belirleyebiliyorsunuz ve o deseni siz ortaya çıkarıyorsunuz. E, bu zeminde kullanılan terazoda da mekandaki turuncu, yeşil, maviler kullanılmış bir kısmında. Diğer kısmında da siyah ve e, siyah, beyaz ve bej tonları tercih edilmiş. Girişteki yuvarlak masanın hemen arkasında yatayda bir tane ayna kullanılmış ve bu ayna hafif açılı koyulmuş. E, mekanlarda ya da evlerde aynayı bu şekilde kullanmak mekana ekstra bir derinlik katıyor. Burası zaten dar bir alan olduğu için de o ayna orada e, çok fonksiyonlu bir görev var aslında. Mekan duvarlarında mint yeşili bir renk tercih edilmiş. E, bar alanında ise daha koyu bir yeşile dönmüş bu. Yeşilin önünde e, turuncu tabureler çok güzel patlamış ve oraya bir dinamizm katmış. Bar alanının üstünde demirden raf ünitesi oluşturulmuş. E, bu barın üstünde raf olması ya da aydınlatmaların olması orayı daha tanımlı bir hale getiriyor ve daha kozi, daha sıcak bir atmosfer oluyor orada.
Aydınlatma açısından değerlendirecek olursak mekanda direkt ve çok parlak bir aydınlatma kullanılmamış. Onun yerine daha atmosferik, daha loş bir ışıklandırma tercih edilmiş. Bu sedir alanının üstünde tek tek sarkıtlar halinde çok şık lambalar kullanılmış. Yine masaların üstünde de aynılarının kullanıldığını görüyoruz. Koridora baktığımızda devam eden spotlarımız var. Bunların başlıkları hareketli ve ihtiyaca göre hareket ettirebiliyorsunuz. Bar masalarının üzerinde mutfağa dönük bir şekilde masaüstü lambalar kullanılmış. Bunlar burada mutfakta çalışma olduğu için orada çalışanların tezgahlarını çok güzel şekilde aydınlatacak ama aynı zamanda müşteriyi de rahatsız etmeyecek şekilde konumlandırılmış. Burası açık mutfak olduğu için mutfakta kullanılabilecek barın arkasındaki alan gayet geniş bırakılmış. Orada yine pişirme, saklama, hazırlama alanları çözümlenmiş. E, Pişirmeyi burada yaptıkları için de davlumbaz ve havalandırma çok iyi bir şekilde çözümlenmiş. Mekanda sıcak bir hava yaratmak için doğayla da bağ kurulmaya çalışılmış. E, girişte hemen solda e, beton bir saksılık yapılmış ve bunun içine minik starliçeler, e, bitkiler yerleştirilmiş. Yine bar alanının üstünde kullanılan raf ünitesinde e, çokça sarmaşıkların olduğunu görüyoruz. Ve bu böyle daha sıcak e, bir dışarı hissi ya da ev hissi veriyor kullanıcıya. Bar alanının üstündeki raflar aslında biraz da depolama alanı olarak görev görüyor. Ama orada hoş bir görüntü olması için ve o depolama görüntüsünün çirkin olmaması için de sarmaşıklar da oraya ekstra bir kapatıcılık sağlamış. Buradaki menüler çocukluktan kalma lezzetlerin modern yorumları olarak şekilleniyor ve genellikle meze şeklinde paylaşımlık tabaklar olarak servis ediliyor. Meze bar şeklinde servis veren bar alanı ocakbaşı konseptinin modernize bir yorumu olarak tasarlanmış. Restoran işletmelerinde logodan mekan tasarımına, servis edilecek yiyecek içecek türünden menü tasarımına kadar her kalemin birbiriyle uyum içerisinde olması ve aynı dili konuşması gerekir. Burada da kullanılan renk paletinde logoda kullanılan rengin referans alındığını görüyoruz. Barın önündeki koridora iki kişinin karşılıklı rahatça oturabileceği üç adet bistro yerleştirilmiş. Bu bistroların arkasına girişte kullanılan yeşil çininin mavi rengiyle bir çerçeve oluşturulmuş ve bu çerçevenin içine şık bir aplik kullanılmış. Bu çerçeveler ve üstünden gelen aplikler bar alanlarını daha da tanımlı hale getirmiş. Şimdi buradan bahçeye devam ediyoruz. İç mekanda kullanılan renk paletinin dışarıda da devam ettiğini görüyoruz. Burası kapalı bir alan olarak tasarlansa da aslında bir bahçe konseptiyle oluşturulmuş. E, zeminde karo taşlar kullanılmış ve bu böyle sokak havası hissi vermiş buraya. Yan cephede tamamen akordeon cam uygulanmış. Yaz mevsiminde bu camlar tamamen açılıyor. E, üstteki tente de açıldığında gerçekten dışarıda oluyorsunuz. E, kışın da tente kapanıyor ve camlar kapalı olduğunda Ses izolasyonu sağlamak için camların önünde kalın mavi perdeler kullanmışlar. İç mekanda gördüğümüz beton saksı sistemi yine burada da uygulanmış. Bir cephe tamamen yeşilliklerle kaplanmış. Oturma düzeni çok fazla kişi sayısına göre adapte edilebilecek şekilde kurgulanmış. Bahçe hissini destekleyici özelliklerden birisi de bu tavanda kullanılan minik bahçe lambaları olmuş. Mekanın duvar olan kısmında yine genişçe bir ayna kullanılmış. Bu yine mekana güzel bir ferahlık katmış. Yanımda Soto ortaklarından iç mimar Dicle Begüm Arslan var. Begüm'cüm eline sağlık. Çok güzel bir mekan olmuş.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. E, tasarım aşaması nasıl ilerlediniz? Nasıl böyle bir konsepte karar verdiniz?
Ee, öncelikle buranın sahiplerinden bahsetmek lazım aslında. Onlar genelde böyle yenilikçi projelerle İstanbul'un e, culinary kültüründe bayağıdır aslında buradalar. Bu mekanla beraber daha işte yenilikçi, meze bar bir konsepti getirmek istediler ve hani bu tarz işlere de çok sıcak bakan bir ekip, hiç mesafeli değil. O yüzden bu projede hani bir tane barda yemek yemeyi aslında biz bundan yaklaşık beş sene önce konuşurken İstanbul'da çok fazla bir barda hadi biz güzel bir akşam yemeğimizi yiyelim, şarabımızı içelim kültürü çok da fazla yoktu. Onların bu yenilik, yeniliğe sıcak duruşuyla beraber aslında böyle bir proje geliştirdik. Çok da keyifli oldu.
Evet, elinize sağlık, çok güzel olmuş. Biz de gezerken çok keyif aldık.
Süper.
E, biliyorsun ki Satoshi kanalındayız. Bu e, kripto paralarla ilgili bir kanal. E, merak ediyorum, senin Bitcoin'le tanışman nasıl oldu, ne zaman oldu?
Bitcoin'le tanışmam tabii ki e, tam olarak senesini söyleyemesem de herkesin bir anda böyle konuşmaya başlaması ve hani e, piyasalarda görmemizle beraber benim de başkaları gibi oldu. İlk başlarda işte bu Bitcoin'e bu nasıl olacak, aslında bunun alışverişi nasıl olabilir gibi bakarken sonrasında hani çoğu insandan birazcık bir yatırım aracı olarak kullandıklarını duyunca aslında biz de mi yapmalıyız, geri mi kalıyoruz, ne olmalı gibi aslında bu şekilde hayatıma girdi ve bu düşünceler beni sardı aslında.
Sence Bitcoin bir değer saklama aracı mı yoksa bir para birimi mi?
Bence şu an yani değer saklama aracı kesinlikle ama bundan bir on yıl sonra bu tam, bunun değişeceğini düşünüyorum.
On yıl sonra nerede görüyorsun peki? Yani ne olacak şimdi kullandığımız o elle tuttuğumuz para gibi olacak mı?
Bence biz on yıl sonra elle bir para tutmayacağız artık ve hani cash free olacak çoğu yer ki ben şu an bile öyle olmasını <laughs> kredi kartıyla çoğu şeyi halleden bir insan olarak böyle olmasını tercih ederim.
E, o yüzden bence çokça hayatımıza yeri olacak ve bir para birimi olarak bunu kullanmaya başlayacağız.
Sen yatırım yaptın mı, düşünüyor musun?
Henüz yapmadım. Ben hala Türkiye'de dövizde paranı <laughs> tutmanın daha değerli, yani anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ee, çok aslında bildiğim bir alan değil. O riski henüz bir tasarımcı olarak almadım. Ama yakındır bence.
Aslında kripto paralarda değerlendirdiğinde dövizde de değerlendirmiş oluyorsun.
Evet, dediğim gibi çok detaylı henüz bildiğim bir şey alan değil aslında.
Tamam, inşallah seni de bu alana <laughs> alacağız bir gün.
Bence geleceğim gibi gözüküyor çoğu insan gibi.
Teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Konsept Mekanlar'da bir bölüm daha sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir mekanda görüşmek dileğiyle. Satoshi'ye abone olmayı unutmayın ve bizi beğenmeyi de unutmayın lütfen. Görüşürüz.